Uçuş operasyon Kaan günaydın.
Büyük başarılar normal çabayla ortaya çıkmazlar. Burası normal bir yer değil.
Tek Kaan kalkış müsaadesi.
Kaan Nurtek 03 pistinden kalkışa serbestsiniz.
Ellerinize, yüreklerinize, aklınıza sağlık. Çok büyük fedakarlıklar yaptınız. Evlere gitmeyenler oldu, çocuklarını, ailelerini ihmal edenler oldu. Ama bence değdi. Milletimiz her şeyin en güzeline layık.
10 numara devrim yaptınız, 11'i gelecek hakikaten. Bu uçağı niye başardınız? Çünkü inandığınız için başardınız.
Uçak çok fena uçtu havada.